Ramazan'ın ilk haftasında vatandaşlara ne yersek orucumuz bozulmaz dedik. Gelsin cevaplar. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yediğinizde orucu bozmayan bir şey söyler misiniz?
Dost kazı.
Peki sakız orucu bozar mı?
Sakız orucu bozmaz.
Emin misiniz?
Eminim.
Niye bozmaz?
Yok, sakız bozar, pardon. Sakız bozar.
Peki bugün Adıyaman'da hangi Ramazan etkinliğine gideceksiniz?
Adıyaman'da Ramazan etkinliği. Adıyaman'da Ramazan etkinliği yok ki şu an.
Peki bununla ilgili bir mesajınız var mı?
Yani olmasını temenni ediyoruz yetkililerden. Yani tekrardan yaşamak istiyoruz o maneviyatı.
Yediğinde orucu bozmayan bir şey söyler misin?
Yediğinde orucu bozmayan bir şey. Valla aklıma yediğinde orucu bozmayan. Aklıma geliyor da yediğinde hurma geliyor aklıma ya.
Hurma yersen oruç bozulmaz mı?
Aynen bana öyle geliyor.
Ama
Hurma mı?
oruçta girişler yasak.
E şimdi şöyle bir şey var. Oruçta bir şey yemek de yasaktır.
Tamam.
İçmek ama ağzını suyla çalkalayabilirsin. O da var da. Şimdi yemek şimdi günah.
Tamam. Ama yersen, ne yersen orucun bozulmaz.
Yersen bak. Ne yersen. Valla bilmiyorum da ekmek mi? Ekmek bir şey olmaz.
Fırça desek,
Fırça.
fırça yerseniz orucunuz bozulur mu?
Yok bozulmaz. Fırça yenilir mi?
Fırçayı başkasından hiç fırça yemediniz mi?
He. Yo yedim de babamdan falan annemden çok yedim.
Tamam, babandan fırça yedin mi orucun bozulmuyor.
Ha.
Peki dayak yersen?
Dayak yersem de bozulmaz.
Bozulmuyor değil mi?
Aynen.
Demek ki yiyince de bozulmayan, orucu bozmayan şeyler varmış.
Aynen.
Peki sakız orucu bozar mı?
Sakız orucu bozar mı? Bence bozmaz sakız.
Niye?
Çünkü çiğniyoruz. Onu yutmadığımız için.
Ama çiğnediğinde onun aroması, tadı geliyor, doğru mu?
Doğru. Ama ben de aromasız alırım o zaman.
Aromasız yok. Aromasız da olsa onun içerisindeki katkı maddelerinden dolayı onun bir tadı var. Söyler misin? Biz gitmek istiyoruz da bugün Adıyaman'da bir Ramazan etkinliği söyler misin bize?
Yok. Yani aynen yok.
Yok değil mi? Peki bununla ilgili yetkililere bir mesajın var mı?
Yani olsa daha iyi olur. İnsanlar en azından toplu bir şekilde sorunu falan da yapabilirler. Gece ve gece saatlerinde falan olduğu zaman. Hani insan en azından tek olduğunu hissetmez. Çok oldu mu da yani şu anda en fazla diyorlar yapılacak falan ama belli bir şey de yok. Hani olsa daha iyi olur. Herkes için de daha iyi olur yani.
Peki.
Abi ne yersen ye orucu bozar.
Peki fırça desek, hanımdan fırça yesek oruç bozulur mu?
<laughs> Eyvallah.
Peki sakız bozar mı?
Bozar.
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 Peki Adıyaman'daki hangi Ramazan etkinliğine gideceksiniz?
Vallahi şu an hiçbir fikrim yok.
Çünkü bugün Adıyaman'da
Hiçbir fikrim yok. Etkinlikten de haberim yok yani. Hiçbir haberim yok.
bugün Ramazan etkinliği yok hiçbir yerde.
Varsa da yoksa da bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum yani. Ama olsa giderim.
Ne olsa mesela, neler olsa.
Yani bir söyleşi olsa bir gidilir yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayırlı Ramazanlar dileriz.
İşiniz rast gelsin.
Sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Görüşmek üzere.
Ne yersen orucun bozulmaz.
Evet abi.
Her şey bozulur abi. Köfte de yersen bozulur, her şeyi de yersen bozulur.
Peki abi hanımdan fırça yersek oruç bozulur mu?
Yok.
<laughs>
O korkanlar için bana ne?
Peki buradan yenge hanıma bir mesajınız var mı?
Yok, anama mesajım var.
Peki.
Tamam. Nice, nice Ramazanlar. Ya annemle kalıyorum, anneme bakıyorum şimdi. Ya, hanım evde. Ne yapayım?
Peki sakız bozar mı?
Bozar. Ya ben bütün ülkemi seviyorum. Bütün Adıyaman'ı seviyorum.
Peki Tayyip abi, şimdi bu akşam hangi Ramazan etkinliğine gideceğiz Adıyaman'da?
Ya Ramazan etkinliği diye bir şey kalmadı ki Adıyaman'da. Haraba bir yerde ne olabilir ki? Anca ailenle geçirebiliyorsun. Başka bir söyleyecek bir şey yok yani.
Peki bununla ilgili neler olsaydı Adıyaman için daha güzel olurdu? En azından eski maneviyatını kazanabilmesi için.
Yani yapılacak bir şey yok yani. Olsa da yapılacak bir şey yok. Çünkü enkaz bir yerdeyiz. Yani kimsenin elinden gelen bir şey yok ki yapsın yani. Anca bu şekilde devam edeceğiz yani. Başka çaremiz yok yani. İnşallah iyi olur. İnşallah düzelir. Ama düzelmeye de gidiyor.
İnşallah.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin. Teşekkür ederiz.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, görüşürüz.
Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Orucumuz bozulmaz.
Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Evet abi.
Öyle bir odaklanmışız ki yani ne yesek orucumuz bozulur diye düşünürken yani bizi ters köşe yaptınız. Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Orucumuz bozulmaz.
Yani şu an aklıma gerçekten bir ipucu verseniz.
Düşün abi. Abi evde fırça yersek,
Evet, tabii hanımdan fırça yediğimiz zaman orucumuz bozulmuyor. Orucumuzun fazileti daha çok artıyor efendim. <laughs> Ondan dolayı oruç zamanı hanımlara daha sabırlı davranıyoruz. Ondan dolayı dediğin gibi fırça yediğimiz zaman dayak da yersek orucumuz bozulmaz.
peki dayak yersek fazileti daha da artar mı?
Tabii tabii tabii. Sabredersen fazileti artar efendim. Ramazan ayında ne kadar sabırlı olursan o kadar Ramazan ayının orucu daha faziletli olur efendim. Bunun dışında bizim Bütün ümmeti Muhammed'e ve İslam alemine bu Ramazan ayının barış, huzur ve bereketli olmasını diliyorum. Rabbim bir an önce bu akan Müslüman kanının durmasını inşallah bizlere nasip eyler. İslam alemine birlik beraberlik verir. Bizim sadece şu anki en büyük acımız, depremden sonra duyduğumuz en büyük acımız bu Gazze'de yaşanan katliam. Müslümanların kanı aktığı müddetçe bize huzur yok efendim. Bize huzurun gelmesi için de İslam aleminin birlik, beraberlik içerisinde hareket etmesi gerekiyor. Biz bundan muzdaribiz. Çünkü bir Hristiyan çocuğu, bir Yahudi çocuğu öldüğü zaman nasıl ki biz insancıl olarak, vicdani olarak nasıl onlara duyarlılık gösteriyorsak, İslam aleminde ölen, katledilen bir çocuğun da o aşamada Müslüman aleminin o yaralara, o acılara duyarlı olmasını istiyoruz biz. Bizim en büyük acımız budur. Yani inşallah İslam alemine birlik, beraberlik, huzur gelir. Bizim tek temennimiz gerçekten bu.
Ha.
Bizim şu anki sıkıntımız yemek değil, içmek değil, iş değil, ağama söyleyeyim evlilik değil, boşanmak değil. Ama bizim tek büyük yaramız İslam aleminde akan kanın bir an önce durmasını talep ediyoruz inşallah.
İşte.
İslam alemindeki bütün liderlerin bir olup inşallah bu katliamı sonlandırmasını istiyoruz.
Ha.
Bu vesileyle öncelikle Adıyaman'daki bütün kardeşlerimizin, bütün bu depremzedede canlarını vefat eden kişilerin yakınlarının Ramazan ayını şimdiden hayırlara vesile olmasını istiyorum. Rabbim birlik beraberlik içerisinde her şeyin ayağa kalkacağını biliyoruz. Ama bir can gittiği zaman o canı yerine koyamıyoruz. Hele ki Allah'ın takdirin dışında bir katliam olduğu zaman o canın acısı daha da bizi yaralıyor. Allah'tan gelen amenna ve sadakne. Başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Depremde 50 bine yakın insanlar vefat etti ama hiçbir şey hissetmedi. Çünkü Allah'tan geldiğine iman ettiğimiz için, Allah'tan geldiğine iman ettiğimiz için hiçbir acı hissetmedik. Tabii ki canımız gitti, kardeşlerimiz gitti, acısını tabii ki hissettik ama o Gazze'de yaşanan çoluk çocuk, kadınları katledenlerin acısı kadar hissetmedik. Yani ben depremden sonra en çok o Gazze'de yaşanan katliama ben acıdım. Ben şey oldum yani, üzüldüm yani. Peki. Destek olabilmemiz için öncelikle bizim tabii ki Türkiye tek başına yeterli değil. Çünkü Türkiye'nin dört tarafı, üç tarafı denizlerle çevrili ama dört tarafı düşmanlarla çevrili.
Türkiye herhangi bir yere odaklandığı zaman, mesela terör bölgelerinin inine indiği zaman Türkiye'de mesela bir yangın olayı çıkardılar. Türkiye'nin gücünü başka yöne kaydırmaya çalıştılar. Bu da Türkiye
Biz bireysel olarak neler yapabiliriz?
bireysel olarak tabii ki şimdi faaliyet olmadan, hareket olmadan duanın bir kıymeti yoktur. Bak ben bunu her zaman söylüyorum. Dua elbette gereklidir ama duanın geçerli olabilmesi için Yahudiler nasıl çalışıyorsa, ilim ışığında, teknoloji ışığında nasıl çalışıyorsa düşmana, düşmanın silahıyla karşılık verebiliriz. Duayla karşılık veremeyiz. Dua sadece nasıl kabul olur? Çalışırsın, ondan sonra duan kabul olur. Ama kuru kuruya oturduğumuz yerde dua etmenin hiçbir anlamı yoktur efendim.
Serdar abi, en önemlilerinden bir tanesi de boykot.
Evet, evet. Boykot.
Boykotu bırakmayacağız abi.
Tabii ki de boykota ben çocuğuma bile aşılıyorum. Benim evladım markete gittiği zaman mutlaka onun hangi ülkede üretildiğinin koduna bakıyor. Diyor ki baba bu yerli malı, bunu alalım. Yani bizim daha çok yerli malına, Türkiye'de üretilen mallara öncelik vermemiz gerekiyor.
Hem üretmemiz hem tüketmemiz.
Sadece tabii hem üretmemiz lazım hem de yerli malı tüketmemiz lazım ki biz düşmana karşı elimizde bir silah olsun. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin kalesini kuşattığı zaman bir süre uzun sürdü, düşmedi kale. Peygamber Efendimiz dedi ki bunları hurma bahçelerini yok edin. Eğer biz de Yahudilerin mallarını almadığımız zaman hurma bahçelerini yerle bir etmiş oluruz. Bu da bizim en büyük boykotumuz olmuş olur. Yani size de bu vesileyle çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hayırlı bereketli Ramazanlar dilerim. Bu süreç içerisinde Abdurrahman Tutdere Başkanımızın da çok güzel hizmetleri var. İnsanlar bazı hizmetleri görmüyor tabi. Şimdi Adıyaman bölgesi altyapı olarak, üst yapı olarak depremde büyük bir hasar gördü. Bu normal bir sürecin içinde başkanlık kazanmış bir şey değildir. Abdurrahman Tutdere Başkanımız tabii ki büyük bir başarıyla Adıyaman Belediye Başkanı olarak seçilmiştir. Halkın oyuyla başa gelmiştir ve çok çalıştığına ben şu an kanaat getiriyorum. Gördüğüm kadarıyla ben 153 personelim, 153'te çalışıyorum. Ben vatandaşla birebir muhatap olduğum için Adıyaman'da vatandaştan gelen ne sıkıntı var ne sıkıntı yok ben hepsini biliyorum Allah'ın izniyle. Su arızası var, altyapıyla ilgili bizim sorunlarımız var. Ondan sonra üst yapıyla ilgili bizim sorunlarımız var. Burası Adıyaman olarak bir şantiye alanı. Şantiye alanı olduğu için de burası inşaat bölgesidir. İnşaat Sürekliliği devam ettiği için ağır iş makineleri devamlı kazım yapıyor. Devamlı kazım yaptığı için de ister istemez alttaki yapı çöküyor. Alttaki su borularını patlatıyor. Bu da ister istemez Adıyaman'ın muhtelif yerlerinde su kesintilerinin yaşanmasına sebep oluyor. Yani bu aynı anda birçok mahallede su kesildiği zaman zannediyorlar ki belediye suyu kesmiş. Belediye suyu kesmiyor kardeşim. Vatandaş ihbar ediyor. Diyor ki burada boru patlamış, su boşa gidiyor. Şebeke suyu boşa gittiği için biz ister istemez oraya su arıza ekibini yönlendiriyoruz. Suyun boşa gitmemesi için biz oradaki suyun boşa gitmemesi için müdahale ediyoruz. Ekiplerimiz de o suyu kesiyor. İster istemez o boruların yeniden yenilenmesi için bir süreç oluşturuyor. Yani bu gün içerisinde her gün Adıyaman'ın muhtelif yerlerinde su kesintileri yaşanıyor. Bu şeyin sorunu değil yani.
Peki
Belediyemizin sorunu değil yani. Bu Adıyaman'da yapılan inşaatların ve firmaların böyle firmaların ansızın su borularını kırmasından dolayı kaynaklanıyor. Ben bunun farkındayım efendim.
plansız kazılardan kaynaklı.
Tabii.
Peki Serdar abi, bu akşam Adıyaman'da hangi Ramazan etkinliğine gideceksin?
Yani bu akşam benim misafirim var. Özür dilerim. Adana'dan ben misafirlerim olduğu için yemek programımızda misafirlerimiz gelecek de.
Peki Adıyaman'da Ramazan etkinliği bugün nerede var?
Ramazan etkinliği bugün yani ben Adıyaman Belediyesi olarak Mimar Sinan'da bizim Adıyaman çadırı kuruldu.
Evet.
Dün akşam dini program oldu bizim Abdülhamit Han Kültür Merkezi'nde. Orada konferans salonunda olduğunu biliyorum. Bugün için hangi programın olduğunu bilmiyorum yani ben.
Abi 1 Mart, 7 Mart, 9 Mart, 15 Mart ve 22 Mart tarihlerinde var belediyenin etkinlikleri.
Evet. Evet. 1 Mart.
1 Mart, 7 Mart, 9 Mart, 15 Mart ve 22 Mart.
Evet. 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 Bunlar
Bunlar Adıyaman Belediyesi'nin etkinlik takvimleri.
evet.
Peki diğer önceki yıllarda 30 gün boyunca Ramazan etkinlikleri vardı.
Evet.
Bu yıl neden sadece 5 gün?
Yani bunun tabii birçok sebebi olabilir. Belli yerlerde iftar çadırları kuruluyor. Onun etkisi olabilir. Yani şimdi belki tasarruftan dolayı olabilir. Yani Ramazan ayında tabii ikram etmek güzel bir şeydir de.
Peki biz şöyle soralım.
Evet.
Ramazan etkinliklerinde neler olsaydı daha güzel olurdu Adıyaman için?
Ramazan ayında neler olsaydı daha güzel olurdu. Ben isterdim ki her mahallede mesela güzelce böyle eskiye dayalı her mahallede iftar sofralarının açılmasını isterdim mesela böyle. Yani onu isterdim. Onun dışında tabii belediyemiz sosyal kültür müdürlüğü tabii bütün Fakir fukaranın dilekçelerini alıyor. Tabii evlere gıda yardımında bulunuyor, destekte bulunuyor. Onun dışında yani ben isterdim ki gıda yerine insanlara nakit ödenirse insanlar senin dayattığın ürünleri değil de insanlar belki çoluk çocuğuna bir şey almak istediği ürünleri gidip marketten alırsa daha fazilet olur, daha güzel olur diye düşünüyorum.
Bu konuda duyarlı olunması için aynı yardımlar yerine nakdi yardımların daha çok yerinde olacağını.
Bu tabii. Yani kesinlikle. He. Şimdi bizim bazen iş adamlarımız nereye yardım edeceğini bilmiyor ama bizim Sosyal Kültür Müdürlüğümüz mesela bütün fakir fukaranın dilekçesi hep Sosyal ve Kültür Müdürlüğü'nde onun listesi var. İstediği zaman mesela kaç kişiye, 100 kişiye yardım etmek istiyor. Oradan datadan, yani bizim belediyenin <clears throat> verilerinden orada kimin üzerine DAP'ı var, kimin üzerine ruhsat var, kimin fakirdir, fukaradır hepsi belirli efendim. Yani eğer yardımların nereye gidilmesini istiyorsa Adıyaman Belediyesi'nin Sosyal Kültür Müdürlüğü'nden o verilerden fakir fukara aileleri seçerler. Ona göre aynı yardımları oraya yaparlar diye düşünüyorum ben. Yani yerini bulur. Çünkü oraya gelen vatandaşlarımız gerçekten ihtiyaç sahibi. Ben bunun farkındayım. İhtiyaç sahibi olmayan adam gelip de belediyeye dilekçe vermez. Ben böyle düşünüyorum efendim. Yani bunun üzerine daha sormak istediğiniz bir şey varsa gerçekten size işlerinize başarılar dilerim.
Evet, teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Gerçekten bu işi gerçekten severek yapıyorsun biliyorum ama bu işi en iyi yapan sensin kardeşim Adıyaman'da.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz senin her zaman destekçiniz. Seni seyrediyoruz, takip ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah.
Amin cümlemize.
Yani bu temennilerle hayırlı Ramazanlar dilerim inşallah.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. O kadar el salladınız. Bitti, el sallayacaksınız, sallamıyorsunuz.
Abi siz kart veriyordunuz, hatırladım ben sizi.
Kart veriyorum ama öğrencilere veriyorum. Üniversite öğrencileri sadece kitap alabiliyor bununla.
Peki üniversite mi?
He? Ha, tek üniversite yoksa senin canına kurban ederim ben. Hadi gidelim.
Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Orucumuz bozulmaz. Köfte yersek bozulur mu?
Köfte yesek bozulur tabii ya. Yani şu anki zamana göre kul hakkı yersek orucumuz bozulmaz herhalde.
Sakız bozuyor mu peki? Sakız çiğnemek.
Bozar abi ya, sakız da bozar.
Peki bu akşam Adıyaman'da hangi Ramazan etkinliğine gideceksiniz hocam?
Valla şu an bizim siparişlerimiz olduğu için etkinlikleri kendi iş yerimizde siparişleri kavuşturmakla meşgulüz. O yüzden etkinliğe falan gidemiyoruz.
Vallahi yok.
Ne yersek orucumuz bozulmaz?
Çiğ köfte bozmaz ya.
Ne zaman?
Her zaman.
Peki evli miyiz?
Evliyim evet.
Evde fırça yersek.
Valla biz şimdiye kadar fırça yemedik.
Siz yerseniz bozar o zaman.
Öyle bir fırça, he?
Köfte bozmaz, fırça bozar.
Köfte bozmaz. Fırça bozar.
Peki.
Avrattan fırça yerim bozar.
Sakız bozar mı?
Bozar tabii ya. Bozmaz mı?
Sakız bozuyor.
Bozar tabii.
Mesajını en azından
Biz çalışıyoruz, iftardan sonra evimize gideriz, çoluk çocukla oturacağız aynen. Yani bir etkinliğimiz yok. Bir etkinlik yapacak keyfimiz de kalmadı zaten. Yok, o da yok.
teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar
Sağ olun.
Biz teşekkür ettik.
diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Mehmet abi.
Ne vereceksin bana?
Şu an sana bir şey vermeyeceğim. Bu sefer almaya geldik.
Ne alacaksınız?
Abi ne yersek orucumuz bozulmaz.
Ne yesek orucumuz bozulmaz.
Evet.
Ne yesen bozulur.
Emin miyiz abi?
Eminim.
Sen iftar saatinde
Laf yesen orucun bozulmaz.
hanımdan yersen,
Evet, laf oruç bozulmaz.
hanımdan yersen
Oruç bozulmaz işte.
üstüne
Dayak yeriz.
o da bozmaz.
O da bozmaz.
Sevabı artar.
Artar. Sen ne diyorsun? Ha, dur kes kes. Bu ne diyor hele? Dur hele kapat hele. Şimdi sen ne diyorsun? Söyle.
Peki sakız çiğnersek orucumuzu bozulur mu?
Sakız. Bence bozulur.
Tamam abi. Peki bu akşam hangi Ramazan etkinliğine gidiyoruz Adıyaman'da? Ne yapacağız?
Eve gideceğiz. Çoluk çocuğumla beraber oturup iftarımızı açacağız.
Başka Ramazan etkinliği yoksa.
Yok bizde. Tamam bir soru sor da canıma gidelim hadi şimdi.
Üniversite öğrencilerinin yanına. Sordum.
Bitti.
He, yengeden fırça yersen bozulmuyormuş, onu öğrendim.
Hadi. Evet. Bitti gitti.
Basit bir sorum olacak.
Zor olmasın ama.
Çok basit.
Tamam.
Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Her şey bozar.
Emin miyiz?
Evet.
Şimdi fırça yersek bozar mı?
O daha çok bozar.
Daha çok mu bozar?
Tabii. Kul hakkı yemiş oluruz.
Peki üstüne dayak yersek?
O daha da çok bozar. Teşekkür ediyorum.
Hanımdan olursa sevabı olur mu?
Hanımların gönlünü almak lazım. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Ustam. 10 numara bir soru Habib ustam.
Evet.
Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Ne yersek orucumuz bozulmaz. Çok güzel bir soru.
Biraz düşünelim.
Bence ne yesem bozulur. Ne yesek?
Peki hanımdan fırça yersek?
Evet. <laughs> O da bozulabilir.
Peki rivayetlere göre hanımdan fırça yersek bozulmuyormuş.
Evet. Bozulmuyormuş mu?
Üstüne dayak yersek fazileti artıyormuş.
Evet.
Sevabı daha çok oluyormuş.
Doğrudur.
Peki iftar öncesi erkekler daha sinirli, daha agresif.
Evet.
Erkeklere...
Bütün sorumluluklar erkeklerde oldukları için. Bütün sorumluluklar erkeklerde. Tabi bayanlar da sonuçta evin işleriyle, sulkasıyla uğraşıyor. Evin de sulkası çocukları da az değil yani. Onlarla uğraşmak, onların sorunları, problemleri, çocukların işleri. Evin sulkası bitmez zaten. Adıyaman'ın evinin sulkası bitmez. Aynen o şekilde.
Peki Ramazan ayında oruçlu olup sinirli olan hemşerilerimize eve gittiklerinde bir mesajın var mı?
Evet.
Nasıl gitsinler, ne yapsınlar?
Eve gittikleri zaman <laughs> kelime-i şehadet getirsinler.
Evet.
Peki. Bize bir mesajın var mı?
Çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Kazasız belasız. Herkese hayırlı işler dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Hayırlı işler ustam.
Eyvallah. Sağ olun.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Sinirli olan vatandaşlara tabii temkinli olmak lazım. Yani bir sakin olmak lazım. Bir de karşıdakini sakinleştirmek lazım yani. Ya da o sinirliyse sen sakin olman lazım. Olay bu yani.
Peki buradan evdekilere bir mesajınız var mı hocam?
Evdekilere sonsuz saygılarımı duyarım. Teşekkür ederim. Her şey için sağ olun. Burada gelin bizi burada konuştuğunuz için.
Var abi, biz teşekkür ederiz.
Herkese teşekkür ederim. Herkese hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazan dilerim.
Hayırlı Ramazanlar, görüşmek üzere.
Güle güle.
Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Kul hakkı yersek orucumuz bozulmaz abi ya.
Peki sakız çiğnersek?
Bozulur, mekruhtur.
Peki iftara geç kaldık, eve gittik. Hanımdan fırça yedik, bozulur mu?
Bozulmaz.
Üstüne dayak yedik.
Bozulmaz.
Evden kovulduk.
Yine bozulmaz.
Ne yaparsak yapalım. Hanımdan yediğimiz dayak da sevap.
Orucun şartında diyor girende bozulur, çıkanda bozulmaz.
Peki sinirli olup oruçlu olan Adıyamanlı hemşerilerimize, bizi izleyenlere bir mesajım var mı?
Evet abi. Tutmayın abi. Tutmayın. <laughs> Olmuyorsa bırakın. Tabii abi zorla, zorla güzellik olmaz yani. İbadette usul nedir? İbadette usul insanları kırmamaktır, kazanabilmektir yani. Mesela Efendimiz Hazreti Şerif'inde ne buyuruyor? Kalbül mümin beytullah. Yani müminlerin kalbi Allah'ın evidir diyor. Allah'ın evini yıkmamak lazım. Yani oruçlusun, insana kötü bir söz, hakaretvari konuştuğun zaman orucun bir manası kalmıyor yani. O sebepten ya zaten mesela Abdülkadir Geylani Hazretlerinden soruyorlar.
Sadece aç kalarak değil.
Bilmiyorum vaktin çok var mı? Çok tutmayayım.
Var.
Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor. Kuru Müslüman, kuru namaz, kuru oruç tutmayın. Soruyorlar kuru namaz ne demek? İşte namaz kılıyor, arkasındaki tesbihatı yapmıyor. Diyor kuru oruç nedir? Diyor ki midesi boş, ne dili ne gözü bir Kur'an'la, imanla alakası yok ibadetle. Kuru Müslüman elhamdülillah inandık demekle de olmuyor işte.
Peki Kadir abi.
Eyvallah abi, baş tacısın.
Var mı bir isteğimize?
Canın sağlığı abi.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar abi.
Eyvallah. Hayırlı Ramazanlar abi. Sağ olasın.
Selametle.
Eyvallah.
Allah'a emanet. Bozulmaz.
Ne yersek orucumuz bozulmaz. Hak yersek orucumuz bozulmaz.
Peki sakız çiğnersek?
<laughs> Bozulur.
Peki bu akşam Adıyaman'da hangi Ramazan etkinliğine gideceksiniz?
Hiçbirine. Evdeyim.
Peki bir mesajınız var mı?
Herkese hayırlı Ramazanlar. İnşallah bayramı bayram tadında kutlarız.
İnşallah. Hayırlı Ramazanlar.
Abi ne yersen ye, bu orucu bozulur abi.
Abi iyi düşünelim. Ne yersek orucumuz bozulmaz.
Evet abi, ne yersen o orucu bozar. Orucu her şey bozur abi. Bir de.
Peki iftar saatinde eve geç kaldın abi.
He.
Yemek soğudu.
He.
Yengeden fırça yedin. Bozar mı?
Bozmaz.
Peki üstüne yenge hızını alamadı.
He.
Dayak yattı.
He.
Dayak bozar mı?
Dayak atamaz.
Yani şimdi dayak yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulmaz. <laughs>
Ne yersek orucumuz bozulmaz. Dayak yersek bozulmaz.
Peki.
Hı.
Sakız çiğnersek?
Ya sakız çiğniyor her zamanki her seneki bir şey bu.
Geçen sene bozuyordu.
Gündem.
Bu sene bir ihtimal bozmama ihtimali var mı diye düşündük.
Var mı? Teknoloji gelişmiş mi diyorsunuz?
Olabilir mi?
Olamaz. Gene geçen sene neyse o.
Peki hocam bu akşam Adıyaman'da hangi Ramazan etkinliğine gideceksiniz?
Evde çoluk çocuğumla birlikte olursam daha iyi olur diye düşünüyorum. Adıyaman şu anda yetersiz.
Bununla ilgili.
Sokakları, yolları. Yani bugün alışveriş yapmak zorunda kaldığımız için çıkıyoruz. Ama normalde bu şekliyle insanı yoran bir şehir pozisyonunda. Ben içimden gelerek çıkayım bir gezeyim diyemiyorum. Dolayısıyla hem hava şartları hem de şehrin yolların durumundan dolayı bir etkinliğe gidebilme içimden gelmiyor. En iyisi çoluk çocuğumla birlikte oturalım, sohbet edelim, sevap kazanalım diyorum.
Peki hayırlı Ramazanlar diliyoruz hocam.
Allah razı olsun. İyi yayınlar, başarılar.
Cümlemize. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, vatandaşlara ne yersek orucumuz bozulmaz dedik. Vatandaşlardan ilginç cevaplar geldi.